Evet, kayıt. Arkadaşlar neredeyiz canlar? Limitteki grafik okumaları yapıyoruz. ÖSYM net iki tane limit sorar. Bir tanesi de grafik olur, haberin olsun. Görmedim deme. Tamam mı? Bizi takip ediyorsun. İşin esprisi tabii, gel. Ne, nasıl yardımcı olabiliriz bir bakalım. Şimdi ilk soruya da başlıyoruz arkadaşlar. Ne demiş adam burada? Bak şimdi abi, fonksiyonlar bir noktasına sağdan git demiş. Sen bire sağdan gidersen a eksi üçe gitmez mi burası kardeşim? A eksi üçün yanına bir artı iki ekledin. Bir de bire soldan git abi diyor. Bak bire soldan gittin a artı iki. A artı ikiden de bir iki çıkart diyor. Yani a eksi bir bölü a değerim bir bölü iki. Sen içler dışlar yaptığın zaman burada a'nın ne olduğunu zaten çok rahat göreceksin. Böyle sorum olur deme, ısınma turları, güzel sorulara geliyoruz. Tamam mı? Videoyu durdurma, devam. Geldim. Bak şimdi hareketi kes. bire sağdan git diyor. Hmm. bire sağdan gidersen f üçe sağdan gitmek bölü ikiye soldan gidersen demek. Normalde iki olsaydı bakın burası üç yapardı ama ikiden küçük attım ya. Abi o zaman diyorsun ki üçe soldan gideceksin güzel kardeşim. Bu ifade üç bölü ikiymiş. Bak dikkat et, burası fx değil ha. Avlarlar. Şimdi diyorum ki üçe sağdan gidebilmek için ben buraya ne atmalıyım? ikiden ikiye sağdan giden atmalıyım. O yüzden burada ikiye sağdan gideni değerlendireceksin. Bak nereye gitmiş? iki a artı bire gidiyor güzel kardeşim. Böldüm. Ne yapıyorum? üçe soldan gidebilmesi için sen ikiye soldan giden atman lazım. Bak soldan gittiğin zaman da nereye gitti? A artı ikiye gitti. Yapıştır abi, gerisi kolay. Tamam mı? Çek buraları. üç a artı altı, dört a artı iki. Tamam. A ne olmuş? dört olmuş kardeşim. Tamam mı? Bu kadar basit. Dikkat et, burada her zaman fx olmaz bak. Tamam. Peki ikinci aşamayı da atladık. Geldik üçe. Güzel hikaye. Ne anlatıyor bakalım. F'in tersinin grafiği, grafiği verilmiş. Şimdi abi f'in ters grafiği verilmiş. Sen burada üç bölü altıdan bir bölü ikiyi biliyorsun. Sola yatık diyorsun. Eksi x bölü iki diyorsun. Analitik biliyorsun. Artı sıfır attığın zaman üçten geçer, yapıştır. F'in ters fonksiyonu eksi x artı altı bölü iki mi güzel kardeşim? Tamam. Dedim ki ya abi aşağı tarafta sıkıntı yok. F'in tersinde iki x'i yerine atalım. Hmm, bak şimdi. dördü yazdığın zaman sürekli bir fonksiyon ya. Sağdan soldan gitmene gerek yok. Sürekli fonksiyonlarda limit değeri oradaki fonksiyonun değerine eşit olacağı için dördü at yerine bana sorduğu hareket f beş bölü f'in tersinde sekizmiş güzel kardeşim. F'in tersinde sekizi şu yukarıdan görebilirim ben. sekizi attığınız zaman ne oldu? Eksi sekiz artı altı bölü ikiden eksi iki bölü ikiden eksi bir. Güzel. Şurası eksi bir. Güzel abi. Devam ediyorum. Peki ben bir de fonksiyonun düz halini bulmam lazım. Bak ne yapacağız? Şuradaki ifadeye bir y ver bakalım. Şunu y olsun. Kırmızıyla yapalım. Şurası y olsun. iki y. Bu da kırmızı yalnız, tamam. Unutmuyorsun. Bu renk kırmızı. Bizim sekizler gibi. Şu sekiz ha. Şu değil.
Şimdi geldim. ikiye eşittir eksi x artı altıya. Ben burada x'i yalnız bırakıyorum. X eşittir altı eksi iki y mi? O zaman tersinin alınmış hali ne oldu? altı eksi iki x. Bak şunu da şöyle alıyorum kenara. Okey mi? Bu da cepte. Ne soruyor? F beşi soruyor. At abi F beşi yerine. Ne yaptı? Eksi dört yaptı mı? Hoppa. Eksi dört bölü eksi birden ne geldi? dört geldi. Her şeyden azar azar ama konuyu tam olarak bileceksin arkadaşım. Tamam. Öyle sadece on iki ile olmaz yani. Tamam gel. Bak şimdi. Burada kritik bir nokta var. Ne abi o? İç içe fof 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 bilmem ne falan filan vermiş. Tamam mı? Yapacağın hareket şu. Büyük yazıyorum. Tamam mı? Önce ikiye soldan gidiyorum bak. Bu ifade ne olacakmış? ikiye soldan gittiğin zaman bak zoomluyorum iyi bak. ikiye soldan gidince hop normalde bak ne dersin sen? Limiti bir dersin değil mi? Aslında olay şu. birin altında kalmış mı? Yani birden küçük bir değer. Şurası birden küçük bir değermiş bak. Renk değiştim. Şurası ne oldu? F bire soldan giderken. Bak zoomladım abi gene. bire soldan gittiğin zaman bak hop ne yaptı abi? Eksi ikiden büyük bir değer yaptı. Yukarısında kaldı değil mi? Aman diyeyim bak yukarıda aşağıda kalma öyle değil. Eksi ikiden büyük bir değer. Eksi bir virgül dokuz falan. O yüzden diyorum ki şuradaki değer eksi ikiden büyük yaptı. En sonuncu hal neymiş? Abi eksi ikiye sağdan gitmekmiş. Gel. Eksi ikiye sağdan gittiğin zaman nereye gitti abi? bire gitti, gördün mü? Bak bitti artık olay. Çünkü iç içe fonksiyonlarda, bileşke fonksiyonlarda en içten başlayarak sen kafana göre hocam işte burası birdir demiyorsun. Sağdan mı soldan mı yaklaştığına karar veriyorsun. Tabii bunu anlıyorsun. Sonrasında en baştaki fonksiyona kadar bunu silsile gibi götür. En sonda abi vurgunu yap, yapıştır gelsin cevap. Tamam. Hadi bakalım. Evet canlar, geldim diğer soruya. Ne anlatıyorsun sen? Bak sıfıra sağdan gittim. Abi o zaman bu beşe sağdan gitmek demek. Bak bire soldan gittim. Ne oldu? yediye soldan gitmek demek. dörde soldan gidersen x yerine dört yaz. Normalde bir yapıyor ya ama birden küçük bir değer elde edeceksin demek bu. beşe sağdan gitmek. Oo ne beşi? Oo güzel. Bak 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 gene bizi avlıyordu abi. X artı üç. beşe sağdan gitmeyi olabilmesi için, görebilmemiz için ne atacağım? ikiye sağdan gitmeyi atacağım. ikiye sağdan gidince hop nereye geldi abi? üçe geldi bak gördün mü? Şu değer üçmüş. Peki yediye soldan gitmek için ben buraya dörde soldan atmam lazım. Bak hop nereye gidiyor güzel kardeşim? beşe. Yaz abi yaz. bire soldan gitmek için sen yani birden küçük bir değer olsun diyor. Hmm. O zaman ben buraya eksi iki atsam bu ifade bir olur mu?
Ama ben diyorum ki eksi ikiden küçük bir değer atsan. Sonuçta eksi iki artı üç, yani şurası eksi iki artı üç olmuş olsaydı bir yapardı. Ama ben bundan küçük bir değer istediğim için eksi ikiden küçük bir değer, yani eksi iki virgül bir atayım ki bu da birden küçük olsun. Eksi ikiye soldan gittiğin vakit nerede o abi? Şurası muhtemelen soldan gittiğim vakit o da iki yaptı mı? Hop, bunu da yazdın güzel kardeşim. Toplayınca ne yaptı? on yaptı. Aman dikkat bak. Lütfen işarete dikkat et. Minicik farklar bile bakış açını değiştirebilir. O yüzden bu soruları yaparken zoomlayabildiğin kadar, tabii kağıtta zoomlayamayacaksın bunu biliyorum ama ayrı ayrı yazıp öğrenmeye çalış, mantığını anlamaya çalış, ezber yapma güzel kardeşim. Önemlidir, ÖSYM sever bu soru tarzını. Abi soruyu kes. Tam bu Reels'lık da olur yani. Güzel bir soru. F eksi G fonksiyonu iki noktasında sürekliymiş. Bak bunun hareketi ne biliyor musun? Abi F ikiye sağdan giderken eksi, G ikiye sağdan giderken bir değer var. Yani bu fark fonksiyonu ikiye sağdan giderken ne? ikiye soldan giderkenki değerler ken kin kin falan aynı olacak. Ve aynı zamanda o noktadaki görüntü kümeme eşit olacaklar. Sürekliliğin temel şartı. Okey. Diyorum ki burası benim için f fonksiyonu. Aşağısı da g fonksiyonu. Abi diyorum ki ikiye sağdan gittim. Ne yaptı? Bak bir yaptı. Şurası bir. G ikiye sağdan gitmek. Aşağıda parçalı fonksiyon vermiş. Onu kullanalım. Ne oldu burası? iki b artı dört yaptı. Şöyle bir yazalım ilk etapta. Tamam. Şunu da aldım. ikiye soldan gittim. Soldan gidersen nereyi verir bana? üçü verir. Eksi. ikiye soldan gittim. G fonksiyonu için. Bu da iki a artı üç yaptı. Devam abi. Pes etmek yok. F iki değerim. Bak nerede? Şuradaki değer. Tamam mı? Görüntü kümesi bu. Adam orayı işaretlemiş. dördü aldım. G iki ne abi? Şöyle A eksi B. Şimdi hadi bakalım hayırlı işler. Nasıl yapacağız? Şurayı toparlayalım. Ne oldu burası? Eksi iki B eksi üç olarak gelmiş oldu. Şimdi eksi iki B eksi üç eşittir diyorum. Burada birazcık denklem karmaşası yaşayacağız. Eksi iki a'ya eşit. Neden? Şunlar gitti. Eksiyi dağıttın. Burası ne oldu güzel kardeşim? dört eksi a artı b. Şimdi buradan bir toparlamaya çalışalım seninle beraber. Şurada iki tanesini alsam ben. Diyorum ki ya ışık geliyor, hemen toparladık. Şurası ne oldu? A eşittir. Bakın eksi iki a'yı karşıya attın. Öbürlerini de sal bu tarafa. Eksi b eksi dört oldu mu güzel kardeşim? Peki şuradaki olaya bakıyorum ben. Eksi iki b eksi üç dediğimde eksi iki a. Şurayı eksi iki a yapmaya çalışsam, yani eksi iki ile çarpsam iki b artı sekiz olur mu? Doğru mudur? iki b artı sekizi şöyle verdiğimi varsayıyorum, tamam mı? Yani eksi iki a yerine onu yazmış oldum. Peki gönder bunu buraya. dört b eşittir eksi on bir oldu mu? Bak bunu yazdım. Peki abi şöyle bir şey olabilir mi? Ben diyorum ki a gördüğüm yere, a gördüğüm yere hmm, eksi b eksi dört yazsam şurada. Bak eksi Eksi b eksi dört yazdığım zaman burası beni dört b artı dörde götürmüyor mu? dört b ifadem eksi on bir değil mi? Yaz abi. Eksi on bir artı dört ne yaptı? Eksi yedi yaptı güzel kardeşim. Bak şurası ayrı bir sıkıntı. Burası ayrı bir sıkıntı. Süreklilik muhabbeti ayrı bir sıkıntı. Burası en sıkıntılısı bence. Bak ben sana söyleyeyim, dört işlem yoksa burada denklem, analiz, çözümleme vesaire falanlar filanlar yoksa abi geçmiş olsun ya, soru gider yani. Gözünü seveyim, şuraya biraz daha pratik. Yapman gereken pratik, başka bir şey değil. E hocam ben biliyorum, bilmek değil bu. El pratiği kardeşim, tamam. Evet arkadaşlar, geldik bir diğerine. Gene grafik okumalara devam. Ne var burada? Bileşke fonksiyon var. Ne yapıyordum? Dikkatli yapıyorum. Bak G'nin içine F, ikiye soldan gittim. ikiye soldan gidersem bak nereye götürüyor? beşin altına getiriyor, görüyor musun? beşe soldan gitmek oldu bu. Şurayı da toparlayacağım. Burası da G'nin içine F, ikiye sağdan gitmek demek. ikiye sağdan gidince bak gene yedinin neresine geldi? Aşağısına geldi, tamam mı? Burası da neymiş? G yediye soldan, yani az bir değerden gitmek demek. G beşe soldan gitmek. Al G beşe soldan gitti. Nereye geldi? dörde geldi. yediye de soldan hop burası da ne yaptı? sekiz yaptı. Topladığın zaman on iki yaptı kardeşim, gördün mü? Bileşke fonksiyonlarda ilk olarak verilen, yani x'e yakın olan en içerideki fonksiyonda sağ sol muhabbetine dikkat et, tamam? Yoksa patlıyor genelde bu sorular. Evet, güzel bir hikaye. Ne yapacağız? Biri at yerine bak şimdi f bir eksi g bir bölü sıfır. Ana bu bir sayı mı? O zaman abi bunun ifadesi sıfır bölü sıfır mı? E ben burada ne uygulayayım? Gel bir L'Hopital uygulayalım. Tamam abi müfredattan kalksın ya. Bizi ne ilgilendirir? ÖSYM nereden biliyor senin hangi formülle yaptığını? Çok da mühim değil. Ne yapacaksın? Dedim ki kardeşim türevini bir al. F'in türevinde x eksi g'nin türevinde x mi? Bak şimdi dikkat et buraya. Devam ediyorum. Aşağı tarafın türevini aldığın zaman aşağı tarafın türevi ne? iki x eksi iki değil mi? X eksi birin karesinin türevi. ikiyi başa at. X eksi bir aynen kalıyor zaten. Abi ben hala bir atınca payda ne oldu? sıfır oldu. Hala kalkmadı. Bir türev daha. Bir L'Hopital daha. Ne yapıyorum? F'in ikinci türevi eksi g'nin ikinci türevi. Aşağıya aldım. Tamam, şimdi tanımsızlık ortadan kalktı. Evet. Şimdi işlem yapabiliriz. Bunun şerefine kahverengimsi kırmızıya aldık. Ne diyorum ben? Abi f'in birinci türevi ne geliyor? altı x artı b. F'in ikinci türevi ne geliyor abi? altı geliyor. Geldim. G'nin türevi ne geldi abi? Eksi iki x artı m geldi. G'nin ikinci türevini al kardeşim. Eksi iki geldi, gördün mü? Yani yukarısı altı eksi eksi iki mi? Hop aşağı taraf ne oldu? iki oldu. Yani sekiz bölü ikiden ne geldi? dört geldi. Bak vermiş olduğu bir mir benim umurumda bile değil. Sen istersen gidersin buradan teğet çekersin. Hocam bir noktasındaki teğetlerin eğimleri birbirlerine eşittir. Bunların türevlerini alırız. Bilinmeyenleri koyarız. Yapabilirsin.
Yani it's your choice. Fark etmez kardeşim. Nasıl istiyorsan. İngilizce var. Dur Almancasını da söyleyeceğim.
Es ist deine Entscheidung.
Onu translate ettireceğim. Tamam mı? Yapacağın hareket abi önce bir soruya uzaktan bak. Tanımsızlıkta L'Hopital kullanabiliyorsan kullan güzel kardeşim. Tamam. Büyük bir avantaj sağlar. Süre anlamında bir de kendin o soruyu çözdün ya o özgüven anlamında. O özgüvenin yerini hiçbir şey dolduramaz yani haberin olsun. Peki bakalım bir sonraki seride arkadaşlar türev grafikleri çekeceğiz ve sonra integralle beraber bunu güzel bir sonla taçlandıracağız. Yok olmadı. Güzel bir sonla bunu taçlandıracağız canlar. Takip et, takipte kalmayı unutmuyorsun. Beğen, abone ol bir de Allah rızası için. Söylemeden ol, söylemesem olmazdı. Beğenip abone olmayı unutmuyorsun. Arkadaşlarına gönderiyorsun. Onlar da istifade etsinler. Sıkıntın varsa buluyorsun. Yardımcı olabildiğimiz kadar olmaya çalışıyoruz. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.